Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nether'da Netherite arayacağız. Video dışı biraz yatak topladım. O zaman şimdiden şu yeri kazmaya başlayalım. Şuraya kazdık. Şu yatağı da koydum. Şu şeyleri de söndüreyim ki yanmayayım. Şunlar sönsün sönsün sönsün. Ne kadar da çok yanıyor. O zaman şuraya doğru kazalım hemen. Kazalım şuraya. Hemen. Allah, ne oldu? Orası boşluk çıktı. Benim şansıma da orası boşluk çıkar ha. O zaman buradan kazmaya devam edelim. Hemen bir yatak daha koyalım. Patladı. Yine her yer patladı ve hiçbir şey çıkmadı. Şunları söndürelim. Bir sağ sapa sağlam. Şu yatakları yine alalım. Bir devir dayım olsun. Tamam. Onu da oraya koyduk. Şimdi nereden gitsem? Tamam, iyi, karşıdan gidelim. Tamam, kazalım yine aynı şekilde. Yatağa koyalım. Patlattık. Yine bombok bir yere çıktık. Burası nere şimdi? Aynı yere geri döneyim bari, en mantıklısı oraydı. Geri dönüyorum. Nereden gelmiştim? Şunları alalım. Şuradan çıkalım. Heh. Bir tane daha blok koysam yeter. Tamam. Çıktım. Şimdi şunları yine söndürelim. Buradan devam edelim kazmaya. Bakalım bulabilecek miyiz? Yine yatağa koyalım. Aha, patladık. Aa, yanıyoruz. Of, altın elma yiyelim de canımız bir regen gelsin ya bir. Ateş koruması falan filan. Ne kadar abuk subuk yerler geliyor ya. Şunları yine söndürelim ki yanmayalım. Yine bomboş bir araziye geldik yine. Çıkmaz sokak. Şuradan kazalım. Nereye gidecekmişiz? Kazalım. Yatağa koyalım. Patlatalım. Yine bir şey çıkmadı. Şu alevleri, ah yanıyordum. Alevleri söndürelim. Söndür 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 söndür. Arkadaşlar herhalde çıkmayacak. Allah, yanıyorum. Şuradan devam edelim yine. Bakalım bu sefer bulabilecek miyiz? Yine şunları bir koyalım. Bakalım nereye çıkacağız. Aha. Yine hiçbir şey çıkmadı. Aha, yine yanıyoruz. Bakalım yine nereye çıkmışız yine. Oo, bu sefer hiçbir şey olmayan bir yer. Altımız bombok. Devam edelim.
Kazalım şöyle. Devam, devam, devam. Şöyle yine kazalım. Biraz ileri fazla, biraz ileri gidelim ki bulabiliriz. Yine hiçbir şey çıkmadı. Adam akıllı. Yine düpdüz kazalım bari. Yatağa koyalım. Yine yandık anasını. Hiçbir şey çıkmadı yine ya. Ne bu? Yine benim şanssızlığım üzerimde. Yine şunları söndürek de yanmayak ya. Abuk subuk yerlerde çıkıyor. İçinde kalıyoruz, ölüyoruz sonra. Yine bir kıralım şuradan. Bir yukarı doğru çıkalım. Biraz yukarı çıktık. Şuraya kazalım. Yatağımızı alalım. Şu 7. 8. 9. slota. Hemen yerleştirelim. Yine bir şey çıkmadı galiba. Yok, çıkmamış. Yine alevler her tarafta. Nereden gitsem, sağ mı sol mu? Var, şunları söndüreyim de. Kendimi bir güvenceye alayım. Çünkü abuk subuk gidiyor. Düz kazmaya devam edelim yani. Ne yapacağız? O zaman devam ediyorum. Yatağa koyalım. Allah, yanlış yere koydum. O zaman oraya koydum ve patlattım. Oh, lav şeyi çıktı, süper. Bari kapatalım. Geçen yerde ararken içinde takılı kalmıştım. O yüzden güvencemi alayım. Şöyle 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 kapattım. Şunları da bir söndürelim. Böyle altın şeyden buradan kazam, altın çıktı, ne kadar abuk subuk. Hemen yatağa yerleştirelim. Aha, bu sefer yanmadık. Bu sefer şurayı söndürdüm. Ama bu sefer de alttan lav çıkmış. Süper ya. Her yerden bir şey çıkıyor. O zaman şöyle kapatsak. Şöyle alttan koyduk. Allah, yapma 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 yapma. Oh be. Çünkü böyle bir şey yaptığımda en son lavın içinde kalmıştım. O yüzden biraz tedbirliyim. O zaman şu yemeği diyelim. Şuradan mı kazsam, yukarıdan mı? Yukarı gidince başka yere çıkıyormuşuz. Buradan bir kazalım. Buradan belki bir şeyler çıkar. Yatağımızı alalım yine. Koyalım. Patlatalım. Yine bir şey çıkmadı. Yine her zamanki gibi şeyleri söndürüyorum. Hadi bakalım. Söndürelim de içinde kalmayak. Ben çok şanssız olduğum için içlerinde kalır, kesin ölürüm. Sönmem büyük ihtimal. Hadi devam edelim şuradan bari. Şu an hiçbir umudum yok çıkacağına dair. Yani çünkü hiçbir şey çıkmadı şu ana kadar. Aha, yanıyoruz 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 yanıyoruz. Yine bak, bundan bahsediyorum ya, yanmayla. Allah kahretsin. Bu ne ya? Uf. Söndürelim bari de yanmayak daha ya. Çok az canım kaldı. Bir şey daha patlatsak öleceğiz ha.
Vallahi. Bunlar da hiç sönmüyor ya. Kaç defa hitbox vurmam lazım. Şöyle devam edelim. Devam, şurayı kazalım. Şuraları kazalım. Aa, burayı patlatsam kesinlikle buranın aşağısına düşer, ölürdüm lan. İyi ki de kazmışım ha. Yoksa bok yoluna gidiyorduk. Neyse ya, de arkadan gidelim belki. Arka öbür taraftan buluruz bir şeyler. Allah, zıplayamadım. Tam buradan kazalım. Allah, kuvarslar geldi. Niye buraya geldi ki? Ben de hala kazmaya devam ediyorum ha. Yana gitsene. Şunları al. 7. 8. 9. slota yerleştirelim. Ne kadar yavaş yerleştirdim ya. Hadi. Hadi başlayalım. Bum. Ne çıktı? Tabii ki de hiçbir şey. Lav çıktı tabii. Yapacak bir şey yok artık. Bulacağız yani. Ben bu videoda bulacağıma kendime yemin ettim. Bu videoda bulmadan videoyu kapatmayacağım. Bu videoda kesinlikle netherite buldum diyeceğim yani. O yüzden aramaya devam edelim. Ama nereden şu düpdüz gidelim bari. Direkt karşıdan. Yani başka yapacak bir şey yok. Yemeği yiyelim. Şunları söndürelim de yanmayalım. O kendime bir alan yaptım. Aşağı düştüm. Hemen şuraları yine her zamanki taktikle kıralım. Of. Allah, düştü. Güzel patlattık da yine bir şey çıkmadı. Allah kahretsin ya. Az kalsın yanıyordum ha. Şunları yine bir söndür. Söndür, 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 söndür. Şuradan kazanalım bari. 2 blokluk kazanalım, belki bir şey çıkar. Şurayı da kaz, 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 kaz. Koydum. Heh, patla. Ne çıktı? Tabii ki yine lav çıktı. Hiç şaşırtmıyor artık. Bari şu lavı kapatalım. Da sapasalim bir işimizi yapalım. Çünkü içinde kaldığım zaman ölüyorum. Kalsın. Çünkü abuk sabuk zamanlarda çıkıyor bunlar. Tamam, şurayı komple kapattım yeri. Tamam. Çok iyi oldu. Şurayı niye elle kırıyorum? Hadi şuradan geçelim. Kazalım. Şunu yine alalım. Yataklarımızı, az yatak kaldı. Bunlar da bitsin. Bunların bittiğinde çıkacağım zaten videodan. Hadi yerleştirelim. Patla. Uf. Güzel patlıyor da yani hiçbir şey de çıkmıyor yani. Biraz hasta olmuşum beyler. O yüzden burnum biraz tıkalı. Affedersiniz. Sabah sabah çekiyorum. Hemen uyanır uyanmaz. Şunları söndürelim yine. Bakalım yine düpdüz devam edeceğiz herhalde. Evet, düpdüz devam edeyim. Hemen. Yine patlatalım. Yine yanmaya başladık. Tam da merkezinde doğuyorum ben onun. Bir de yandım mı yanıyorum yani. Hiç de durmuyor. Neyse biraz sakinleşelim. Tamam, bitti. Hemen şunları söndüreyim. Devam edeyim şuradan. Kırmaya devam. Yine yerleştirelim. Şunları.
Yerleştir. Patlat. Yine bir şey çıktı mı bakalım. Yine ana görevim gibi şunları bir söndürmem lazım. Bakayım. Yok, sadece kuvars ve altın ingotlar. Yine aman yanıyordum ben yine. Bakalım düpdüz devam. Yani. Kır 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 kır. Şuradan patla. Allah az kalsın yine yanıyorduk he. Bakalım bakalım yine yok. Yine şunları söndür. Söndür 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 söndür. Allah içine giriyordum ha. Altın elma yiyelim. Şunları sönmüyor lan, sön he. Şöyle devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Bu sefer çıkar inşallah. İyi hadi bismillah. Bakayım çıkmış mı? Yok çıkmamış. Allah kahretsin ya. Ya bu netherite kime çıkıyor ya? Anlamadım gitti ya. Hadi devam edelim şuradan. Allah dur lan. Oyunun oto zıplaması açık kalmış. Şöyle gidelim gidelim. Kır kır kır. Yataklarımızı, envanterimizi alalım. Çok az kalmış. 7 tane yatağımız var. Şunları da bir harcayalım. Allah yanlış yere koydum. Ya öbür tarafa niye düştün ya? Yatağı koy. Şu blokları geri al. Önümüze koy, patlat. Allah yanıyoruz yanıyoruz. Of of yine yandık ya, Allah kahretsin. Bekleyelim yine şunları söndürelim. Ekmek yiyelim. Yine devam edelim düpdüz kazmaya. Başka işimiz mi var yani? Devam edelim. Aha patlattık. Ne çıktı? Allah yine yandık. Allah kahretsin. Ye şu yemeği de can gelsin. Endermenlerin bulunduğu ormana geldik. Hey gidi günler mi başarımı falan alıyorduk galiba da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ne yapsak? Buradan mı gitsem? Buradan gidelim. Buradan biraz yol ilerleyelim. Şuradan devam edelim. Orası çıkmaz sokakta. Oradan devam etsem saçma olurdu zaten. Patlat. Bakalım ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Kuvars bloğundan başka hiçbir şey yok. Şurayı kır. Buradan gidelim bu sefer. Biraz farklı yollardan gidelim yani. Şuradan kırsam. Kırsam kırsam gidiyor. Gittim. Şuradan patlatayım ya. Daha farklı, en azından farklı bir noktadan denemiş olurum. Patlattım. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Üstünde de lav çıktı. Hadi onu kapatalım bari. Ne yapacağım artık? Yapacak bir şeyim yok. Kapat. Lan kapanmadı ha. Bakıyorum bakıyorum. Allah Allah içine düştüm. Allah kahretsin. Bundan bahsediyordum ha. Ben bitti diye aşağı ineyim dedim. Hala bitmemiş, içinde kaldık. Aa, of. Devam edelim bari yana yana artık. Bir bitmedi.
Devam edelim, edelim, edelim. Şu 3 tane kaldı artık. Son 3. Bunlar da bitsin artık. Videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Hemen şunu koydum. Patlattım. Aa, yukarıdan lav gelmeye başladı yine. Bu sefer içine düşmeden sakin bir şekilde kapatmaya çalışalım. Yukarı çıkalım. Allah, kapandı mı? Kapandı galiba. Heh. İçine koysak yine içinde gelecek. O yüzden şu kenarlarına koyalım. Hemen şu gitsin. Çünkü beni çok engelliyor. Şuraları blok koy. Tamamdır. O zaman devam edelim düz kazmaya. Bu sefer öbür taraftan gideyim ya. Düpdüz kazınca olmuyor. Hemen şurayı bir kazalım. Son bir tane kaldı. Patlattık. Yandık yine. Şaşırtmıyor artık olaylar. Hadi. Hadi öleceğim bu sefer. Hadi. Öleceğim. Can doldur. O ölmedim be. Bu sefer buraya gidelim. Düpdüz gidince bir şey çıkmıyor. Geriye gidelim. Bir tane kaldı. Allah, çakıl geldi. Allah kahretsin. Buradan kazmayalım. Nereden kazsak? Geri gidelim. Geri gidelim bir. Aa, şu az önce kazdığım yere geri geldim. O zaman buradan devam edelim. Belki son umut buradan çıkar. Koyalım. Bakalım çıkmış mı? Magma küpü. Kuvars. Yine hiçbir şey çıkmamış. Allah kahretsin ya. Şu büfteyi diyelim. Şunları bir bakalım söndürelim. O zaman ne yapacağız ya? O zaman videoyu bitireceğim. Yani hepinize görüşmek üzere. Arkadaşlar videoyu devam ettiriyorum buradan. Bir yukarı. Lan bu ne? Aa, Netherite hemen üstümüzde çıktı. Allah belanı vermeye. Ve o kadar altta aradım. Sen yukarıda mı çıkıyorsun? Ciddi misin yani? Şaka gibisin ya. Alalım bari, ne yapacağız? Normal kazınca bulduk. O kadar yatakta bulamadık. Benim de şansıma böyle tüküreyim yani. Ne yapayım daha? Bir yana kazalım bari, yukarı çıkalım. Belki daha vardır. Belki bunda bir tane çıktı çünkü. Hemen şuraya kazalım. Hemen şu kuvarsı kazdık. Şurayı da kazdım. Şurayı da, şurayı da, şurayı da. Bak, aa, bir tane daha bulduk lan. 15 dakika boyunca bir tane bulamadım. Yukarıda normal madenden yukarı çıkmaya çalışırken bulmam kadar da bir gariplik, bir abuk subukluk yok ya. Neyse beyler ya, bulduk işte, en azından bu videoda bulacağım demiştim size. İşte bu be. Bunu bulacağım diye yemin etmiştim ve buldum da. İşte bunu başardık. Allah düştüm. Ne yapacağız daha? Ne yapayım? Başka var mıdır ya acaba? O zaman yoktur herhalde ya. Bitirelim yani. Bulduk ya, amacımızı biriktirdik yani. Görüşmek üzere, bay bay.